Kamu bankalarından biri olan Ziraat Bankası, Cumhuriyet'in 100. yılına özel bir kampanya düzenliyor ve hesap sahiplerine 500 TL değerinde para yükleyeceğini açıkladı. İşte bu özel Cumhuriyet Bayramı hediyesinin ayrıntıları. Cumhuriyet Bayramı'na özel hediye. Ziraat Bankası, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını coşkuyla sürdürüyor. Kafe ve restoranlar, hobi ve oyuncak, kozmetik, sinema, kırtasiye ve ofis malzemeleri, gıda, giyim ve aksesuar sektörlerinde geçerli olan bu özel kampanya ile herkes 500 TL Bankkart Lira kazanma şansına sahip. Kampanya tarihleri. Kampanya 26 ila 30 Ekim 2023 tarihleri arasında geçerli olacak. Bankkart sahipleri, bu tarihlerde Bankkart Mobil veya bankkart.com.tr üzerinden kampanyaya katılabilirler. Nasıl kazanabilirsiniz? Kampanyaya katılan müşteriler, kampanya süresince Bankkart ile Bankkart anlaşmalı giyim, kültür sanat, turizm ve seyahat, kafe restoran, kitap kırtasiye, kozmetik ve oyuncak sektörlerinde yer alan üye işyerlerinde yapacakları her 1923 TL'ye ulaşan alışverişlerine 100 TL, toplamda ise 500 TL Bankkart Lira kazanabilecekler. İşlemlerin Bankkart anlaşmalı üye işyerlerinden ve Bankkart POS'undan yapılması gerekmektedir. Ödeme kolaylığı. Bankkart sahipleri kazandıkları Bankkart liraları ile hesap kesim tarihine kadar alışverişlerini ödeyebilirler. Bir müşterinin kampanya döneminde kazanabileceği azami Bankkart lira tutarı 500 TL ile sınırlıdır. Ziraat Bankası, bu Cumhuriyet Bayramı'nda müşterilerine özel bu kampanya ile kutlamalara renk katmayı hedefliyor. Unutmayın, kampanyaya katılmak için son tarih 30 Ekim 2023.